Yemin ederim ne için cezalandırıldığımızı merak ediyorum. Böyle basit, karaktersiz bir...
Anne.
Lakshmi'nin hamilelik raporu geldi. Ama bu çocuk, bu çocuk Rishi'ye ait değil. Çünkü Rishi'nin kendisi bizzat bana bunun mümkün olmadığını söylemişti. Umarım ne demek istediğimi anlamışsındır.
Yine bir cevap vermeden gidiyorsun.
Artık bana hiçbir şey soramazsın.
Ne soracağımı biliyor musun?
Biliyorum. Aşağıda olanlardan sonra ne demek istediğini biliyorum.
Biliyorsun demek. O zaman söyle, cevap ver.
Olmaz. Artık bana hiçbir şey soramazsın. Bana bir şey sormak istiyorsan, Malişka ile bizim özel hayatımızı tartışmadan önce sormalıydın. O zaman sana her şeyi anlatırdım ama artık olmaz.
Sana sormuştum. Yani en azından denedim.
Ne zaman? Dün gece kendinden geçmişken mi? Ya da sabahtan şimdiye kadar nefes alacak zamanım olmadığında mı?
Öyle mi?
Evet öyle. Rishi, gerçekten senin bir şey görüp görmediğini bilmiyorum. Önümüzdeki iki ay bu evde seninle birlikte olduğumuz süre boyunca ben burada gelin ve senin eşin. Bu evliliğin getirdiği bazı görevler var. Sen unutabilirsin ama ben unutamam.
Görevler demek, vay, görevlerden bahsediliyor. Bilgin olsun diye söylüyorum Lakshmi, sen burada yokken bile burada her şey yolunda gidiyordu. Yani sen çalışmasan bile evde her şey yolunda olacak. Anladın mı beni?
Gerçekten mi?
Evet, gerçekten.
Öyle görünmüyor ama. Çünkü bunlarla ilgilenen kimseyi görmedim. Burada herkes kendi hayatıyla meşgul. Ya da bizim hayatımızda neler olduğunu öğrenmekle meşguller. Günün her vaktinde hem de. Kimseyi eleştirmiyorum ama şunu biliyorum ki...
Saçma sapan konuşmayı bırak artık. Sadece soruma cevap ver. Aramızda hiçbir şey olmamışken bu nasıl olabilir söyle. Sana soruyorum Lakshmi. Cevap ver. Cevap ver.
Konuşmamız bitene kadar gitmemeni sana defalarca söyledim. Bana cevap ver. Cevap ver bana.
Bırak beni.
Sana bir şey soruyorum Lakshmi, cevap ver.
Rishi bırak dedim.
Cevap verirsen bırakacağım. Şimdi söyle.
Rishi bırak lütfen, acıtıyorsun.
İyi. Acısın. Cevap ver. Bana gerçeği söyle.
Rishi bırak.
Bana cevap ver, ben de bırakayım diyorum.
Rishi lütfen bırak, acıyor dedim.
Bıraktım. Şimdi söyle. Cevap ver.
Gerçeği mi istiyorsun?
Evet.
Sana söyleyemem. Ama Malişka'ya bizim hakkımızda, evliliğimiz hakkında nasıl yaşadığımız ve özel hayatımız hakkında ne söylediysen söylememeliydin. Ona kesinlikle söylememeliydin. Sana çok kızgınım.
Peki ben ne olacağım? Ben ne olacağım? Kimse beni düşünecek mi acaba? Herkes sadece kendini düşünüyor.
Rishi! Üzgünüm Rishi. Çok üzgünüm. Ama şu anda işleri halletmek için başka seçeneğim yok.
Bu Ahana, yakında gelinimiz ve Gautam'ın karısı olacak.
Çok güzel kızmış. <laughs> Gautam, böyle güzel bir gelin bulduğun için çok şanslısın.
Teşekkür ederim.
Suda'ya Ahana'yı gelinimiz olarak almasını söylemiştim. Gerçi Gautam'ın güzel bir gelin bulmasında benim de payım var tabii. <laughs>
Anne, Ahana'nın annesini aramalıydın. Onu aradın mı?
Unuttum, hemen arıyorum.
Gördün mü? Müstakbel kayınvalidesi için endişeleniyor. Ya Ahana'yı eve geri göndermekte gecikirsek?
Baba, hadi. Benimle bu kadar dalga geçme. En azından Ahana'nın önünde.
Ahana kızım, o Gautam için bir babadan çok bir arkadaş gibi. Buna alışmalısın. Ben anneni arayayım.
Alo?
Alo, Karışma, nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın? Ahana evi beğendi mi?
Buna sadece Ahana cevap verebilir sanırım. Neyse, onun biraz gecikeceğini haber vermek için aradım. Misafirlerimiz var bu arada. Ahana'nın geldiğini öğrenince onu görmeye geldiler.
Hiç sorun değil. Sonuçta Ahana senin gelinin olacak.
Çok şanslıyız. Çok güzel bir kız.
Artık senin. O artık ailenizden biri. İşi bittiğinde evine bırakabilirsin. Sorun yok.
Tamam, karışma. Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Ne oldu?
Ahana'yı övüyordu. Çok sevmiş.
Lakshmi'yi bilmemesi çok iyi oldu desene. Aksi takdirde gördüğümüz tüm bu saygı bizim hakkımızda ne düşünürlerdi merak ediyorum.
Aslında yenge, Ahana'nın eve geç gelmesine çok sevindim.
Neden?
En azından Lakshmi'den uzakta olacak. Bugünlerde Ahana ve Lakshmi çok yakınlaştı.
Ne?
Evet.
O zaman ne duruyorsun? Ahana'yı Lakshmi'den uzak tut. Neler diyeceğini Tanrı bilir. Lakshmi'nin kızına yaklaşmasına izin verme, tamam mı? Duydun mu beni? Bak sen Lakshmi'ye. Onun gibi bir kız hiç görmedim. Sürekli masummuş gibi davranıyor ve hepimiz ona kolayca aldandık. Gerçek yüzüne bak. Davranışlarına bir bak. Böyle bir kız evimizde ve biz bu konuda hiçbir şey yapamıyoruz. Sadece tahammül ediyoruz ona.
Yemin ederim Lakshmi'nin Rishi'ye tuzak kuracağını kırk yıl düşünsem akıl edemezdim.
O çok kurnaz biri. Rishi'yi tuzağa düşürüp burada kalmak istediğini düşünmüştüm. Ama olanlardan sonra çok şaşırdım.
Aynen öyle. Ona bir baksana. Herkesin gerçeği bildiğini biliyor. Rishi babası gibi değil. O hala burada. Yani sadece hayal etsene olacakları. Ee, Rishi, lütfen buraya gel. Dinle, ben gerçekten üzgünüm. Senin ne dediğini dinlemeden suçladım. Ofisinde seni rezil ettim. Gerçekten çok özür dilerim Rishi. Benim hatam olduğunu biliyorum. Seninle düzgünce konuşmalıydım. Sana güvenmeliydim. Gerçekten çok üzgünüm. Özür dilerim. Ne oldu?
Ne?
Ben de bunu soruyorum. Ne oldu? Yani bilmem gereken bir şey mi var? Söyler misin Rishi?
Malişka, hayır. Öyle bir şey yok. O sadece bu dramalardan bıktı, usandı. Bayağı canı sıkkın. Her gün yeni bir olay. Yani adam tüm işkencelere göğüs gerdikten sonra burada duruyor. Bu büyük bir olay değil mi Sonya?
Evet. Lakshmi onu çok rahatsız ediyor. Abim ona çok iyi davranıyor. Onu destekliyor değil mi? Onun odasında karısı olarak yaşıyor ama onun yaptığına bir baksanıza. Biri dışarı atsın onu lütfen.
Malişka, ben çok yorgunum. Sizinle sonra konuşacağım. Görüşürüz.
Ayuş, onun nesi var?
Dürüst olmak gerekirse adamın kafası darmadağın oldu. Zavallı iyice sarsıldı ve her şey karmakarışık. Ona neler olduğunu görüyor musun? İnsan bu strese daha ne kadar dayanabilir?
Ben de aynısını söylüyorum. Malişka sadece onunla git ve onu sakinleştir.
Sakinleştirmek mi? Oraya git ve daha fazla rahatsız et. Sen, sen aklını mı kaçırdın Sonya? Rishi üzgün olduğunda ne yapıyoruz söyle.
Onu yalnız bırakıyoruz.
Duydun mu Malişka? Hmm. Çok iyi. Pekala, o zaman biraz zaman ver, müsaade et. Sanırım daha iyi hissedecektir. Benim odamda uyuyacak, yani biraz düşünmek için zaman bulacaktır, tamam mı?
Evet.
İyi miyiz?
Evet.
Güzel.
Ve sen, Lakshmi, daha ne kadar alçalacaksın? Ne yapıyorsun? Ve neden? Yaşattığın bu dramayı hiçbirimiz kırk yıl düşünsek akıl edemezdik. O kadar alçaldın ki sırf davayı düşürüp burada lüks içinde yaşamak için hamilelik numarası yaptın. Bunu neden yaptın Lakshmi? Bunu hiçbirimiz gerçekten anlayamıyoruz. Neden Lakshmi? Bunu neden?
Ondan faydalanmak istiyorsun değil mi? Rishi'nin saf ve masum olduğunu, tek kelime etmeyeceğini ve sana kızmayacağını düşündün değil mi Lakshmi? Onun da bu durumu kabulleneceğini düşündün. Öyle değil mi Lakshmi?
Ve burada lüks içinde yaşayacak.
Güven bana Lakshmi. Eğer Rishi'nin iyiliği onun zayıflığıysa benim sevgim de Rishi'nin gücüdür. Aşkımın nasıl onun gücü olduğunu gördün, öyle değil mi? Rishi herkese gerçeği söyledi. Herkesin önünde senin gerçek yüzünü ortaya çıkardı. Bundan sonra sana ne olacağını söylememe gerek var mı? Bence gayet farkındasın. Söylesene. Nereye gidiyorsun? Bekle. Bana şunu söyle. Sen zaten utanmazsın ve bebeğin hakkındaki gerçeği de biliyoruz, öyle değil mi? O zaman neden gerçekleri herkesten saklıyorsun? Neler olduğunu, ne oyun oynandığını bize söyle. Gerçek yüzünü görsünler.
Biliyor musunuz? Bir insan zor zamanlarla karşılaştığında işte o zaman onun gerçek kimliğini ve karakterini anlarsınız. Gerçek yüzünü görürsünüz. Bununla yüzleştiğim için mutluyum. Sorduğunuz soruya gelince bunu size söylemeyi önemli ve gerekli bulmuyorum.
Gördünüz mü? Bu...
Sorun yok Malişka, tamam.
Hayır. Utanmazlığın da sınırı olmalı. Bunu ilk günden beri yapıyordu. Kötü şansımız ona sessizce katlanmak zorunda olmamız. Bana hayatımızdaki en büyük lanet oymuş gibi geliyor.
Sonuna kadar katılıyorum.
Her neyse, unut gitsin. Annem arıyor, ben eve gidiyorum. Yarın seni görmeye gelirim.
Sonya, neredeydin gel. Çabuk gel, en sevdiğin kahvaltıyı hazırladım. Hemen getiririm şimdi.
Sen aklını mı kaçırdın? Ben kimim? Peki sen kimsin? Yengem olmaya çalışma, tamam mı? Hakim ne derse desin, Rishi boşanmasa bile, ev seni kabul etse de ben etmedim. Ben seni asla kabul etmedim, anladın mı? Ve asla etmeyeceğim. Daha önce hiçbir şey söyleyemez, yapamazken durum farklıydı. Şimdi konuşacağım ve harekete geçeceğim. Yengem olacak biri varsa o sadece Malişka'dır, anladın mı? Eğitimli ve bize uygun olduğu için değil. Bunlar herkeste olabilir. Ama sırf karakterli olduğu için. Ve sen karaktersizsin Lakshmi.
Sonya, bana kızgın olduğunu biliyorum. Bana kızgın olmak için geçerli bir nedenin de var.
Öğrendikten sonra ne yapacaksın? Bana nereye gittiğimi ve ne yaptığımı soruyorsun. Annem bile bana bunu sormaz. Sen kimsin de soruyorsun?
Tamam. Sana bir şey sormayacağım. Ama en azından neden üzgün olduğunu söyle. Gerçekten öyle düşünüyorum. Sen beni yengen olarak görsen de görmesen de ben kendimi öyle görüyorum ve bunu gerçekten seviyorum.
Sen neden bahsediyorsun Lakshmi? Bunları nasıl söyleyebilirsin? Anne, iyi ki geldin. Hayatıma karışıyor ve bana nereye gittiğimi, ne yaptığımı falan soruyor.
Ne?
Şimdi de ailemi mi sorgulayacaksın? Kimsin sen? Kendini ne sanıyorsun? Bu ailenin bir parçası mı olacaksın yani? Hayır. Asla bizden biri olamazsın. Çünkü sen sadece bir yüksün. Bir ızdırapsın ve bu da mahkemede boşanma sonuçlanana kadar. Ne pahasına olursa olsun boşanacaksın. Oğlumu ve ailemi senin pis pençelerinden kurtaracağım.
Anne ben sadece...
Konuşmayı kes. Unut gitsin. Ne cüretle karşıma çıkıyorsun sen? Yaptığın şeyden sonra benimle nasıl konuşabilirsin söyle. Odaya saklanmalı ve bu evden gidene kadar asla dışarı çıkmamalısın. Bak, en azından bana yüzünü gösterme. Yoksa sonradan pişman olacağım bir şey söylerim, haberin olsun. Ne dediğimi anlıyor musun? Hadi gitsene.
Anne özür dilerim.
Yeter dedim sana. Hala konuşuyorsun. Tek kelime etmeni istemiyorum. Senden herhangi bir gerekçe istemiyorum. Hem zaten ne diyeceksin ki? Başka bir yalan mı? Yalan söylemekten başka bir şey bilmiyorsun. Sen bir yalancısın. Karakteri bozuk olan insanlar asla dürüst olamaz. Çok yüzsüz değil mi? Onu o kadar azarlıyorum ama o hala burada. Kılı kıpırdamıyor. Yıkıl karşımdan. Sadece şunu unutma. Sakın bir daha kızımı sorgulamaya kalkma. Bunu yaptığını duymayacağım. Kızımın etrafında senin gibi karaktersiz, onursuz birini istemiyorum. Sonya, benimle gel, seninle konuşmalıyım. Gel.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.